Çok değil, altmış günlük süre içerisinde Bilecik'i işe yerleştirmede Türkiye birincisi yaptık. Üniversite mezunlarını işe yerleştirmede de Türkiye birincisi yaptık. Bizim bir hedeflerimiz vardır. Bakanlık bize bir hedef koyar. Peki nasıl yaptık bunu? Yani zaten iş alanı var Bilecik'te. Bunların eşleştirmesini profesyonelce yaptığınızda, işçiyle işvereni karşı karşıya getirdiğinizde problemi çözdük. Sayın Valimiz de basına düşen açıklamalar olmuştu. Hani hep diyoruz ya, ailesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. İnşallah bize partimiz tarafından bu görev tevdi edilirse, nasıl buradaki çalışma hayatında İşkur'u birinci yaptıysak, Bilecik'i de inşallah Türkiye'de yerel yönetimlerde birinci yapacağız arkadaşlar inşallah.